Herkese yeni videodan merhaba. Bugün yeni oyuncu koltuğundan bahsedeceğim. Hawk V dört kumaş oyuncu koltuğundan bahsedeceğim. Kurulumu gerçekleştirdim. Kurulum gerçekten zordu. Başta, ilk başta kutumuz geldi. Kutumuzun paketini açtık. M N G Kargo da kapının önüne kadar getirdi. Normalde dış kapıya geliyordu. Ama benimki evinin önüne geldi. İlk başta kutuyu aç-, açtıktan sonra bizi bir kocaman bir kağıt çıktı. Kağıdın arka tarafında nasıl yapılacağı adında gösteriliyor. Oradan kolaylıkla yapabilirsiniz ama videosunu izler, izleyerek daha kolay yapabilirsiniz. Evet, ürün arkamda şu an ona oturuyorum. Gerçekten çok rahat bu arada. Kafa desteği ve benzeri. Evet, ilk başta yüzeyinde koltuğumuzun üst tarafı bulunuyor. Ondan sonra tabanı gösteriyor ve yanında kutu var. Kutuda ise ne denir? Ayağı var, ayaklığı var, alyanlar ve benzer, alyanlar ve benzerleri var. İlk başta tekerlekleri takıyoruz. Tekerlekleri taktıktan sonra koltukları birleştiriyoruz. Üst bölgeyle alt bölgeyi birleştiriyoruz. Birleştirme kısmında gerçekten bayağı zorlandım. Zor oldu. Bir de alyanlar bulunuyor. Dediğim üzere üç farklı alyan var. Ve üç farklı alyanda hepsini farklı farklı kullanıyorsunuz. Mesela koltuğun yan tarafını farklı alyan, koltuğun alt kısmını farklı alyan ve koltuğun yan tarafındaki koruma tarafı da farklı alyanla birlikte üç farklı alyan bizi karşıladı ve gerçekten vermeleri çok iyi. Koltuğun dört D taraflı olması gerçekten rahat ettiriyor. Ben oyun oynarken mesela farklı açılara geçip mesela yatarken de şöyle yapıp koltuğu yaslayarak şöyle. Bakım setinin içinden bir adet fiber bez, bir adet bakım yağı, ayrıntılı bir şekilde zaten fotoğraf videoları var. Bir adet temizleme spreyi, bakım yağımız var şöyle. Bir gündür yaklaşık kullanıyorum bu ürünü ve gayet rahat. Normalde bir, bir buçuk saat sonra belim falan ağrırdı, ağrırdı. Şu an aşırı rahatım ve Hawk'ı tavsiye ederim. Hem fiyat performans hem de güzel yani. Stickerları var ayrıca. Şu sağ tarafta görürsünüz belki. Şey astıydım. Rahatlık yükleniyor diyor. Bir tane Hawk'ın logosu bulunuyor. Winner is comfortable now. Yani zaten onları da gösteririm. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.